Herkese selamlar. Efendim bugün konumuz biraz daha sorulara yönelik olacak. Ben daha önce TBS6 Lite üzerinden Samsung Notes uygulaması anlatmıştım. Ama zaten Samsung Notes uygulaması herhangi bir modele ait bir durum değil. Telefonlarda ve tabletlerde var. Sadece S Pen özellikle durumu biraz değiştirebiliyor. Bir kullanıcımız şöyle bir şey yazmış. Dedi ki ben matematiksel olarak işlemler yapmak istiyordum. Daha doğrusu sanırım matematiksel bir veri hazırlamak istemiş anladığım kadarıyla. Ancak el yazısını dönüştüremediğini söylemiş. Ki ben zaten bunu nasıl yapacağım daha önce göstermiştim. Ama şimdi yeniden bir göstereyim. Ancak burada bilinmesi gereken iki ayrı konu var. Birincisi el yazısını sadece Samsung Notes üzerinden değiştirebilirsiniz. Formülizasyon işlemlerinde sadece S-Note üzerinden yapabiliyorsunuz. Yani Samsung Notes formül işlemlerinde işe yaramayabilir. Yani formülize edemiyor yazdığınızı. Bunun için S-Note'a ihtiyacınız var. Önce bir gelin bir öğrenciler için PDF hazırlayalım. Hemen şuradan bir uygulama çifti şeklinde şunu alalım. Hatta bir de şuradan şuna basayım bir. Bölünmüş ekran diyelim. Yanına da notes ekleyelim. Evet. Kümeler vol 1. Açalım. Şimdi örneğin işte yukarı kadar geldik. Şu an klavyeme yazmak istiyorum. İşte kümeler şöyle güzel, kümeler böyle harika. Aman Allah'ım yazdık. Sonra Google'dan birkaç bir şey araştırdım. İşte A kümesi, B kümesi için bir tane resmin üstüne sağ tıkladım. Resmi kopyala diyorum. Yapıştırıyorum buraya. Ctrl V ile. Aldım. Şuraya koydum. Ama gördüğünüz gibi resmin olduğu hizaya klavyeyle yazdıklarınızı direkt koydurmuyor. Mutlaka araya boşluk koyuyor. Bu yazılımsal bir hata. Neden? Şimdi klavyeyi şöyle şuraya bir alayım. Mouse'la şöyle açalım araları. Önüme aldım. Eğer ben buraya şuradan karalamaya geçtim ve şuraya yazarsam ki örneğin A kümesi, kesin okuyamayacak. Şöyle düzgün yazalım. B kümesi. %80 okuyamayacak ama ben gene de yazayım. Buradaki sağ altta gördüğünüz şu kemente basıyorum. Seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi sağ üstte metne dönüştür çıktı. Basıyorum. Algılayabildiği kadar ki bu yazıyı bile algılayabildi. Enteresan. Dönüştür diyorum. Ve artık ben buna klavyem üzerinden yazabilirim. Çok enteresan. Kardeşim madem ki benim yazım kötü olduğu için altta şu anda şeyleri görüyorsunuz. Şöyle onları temizleyebilirim sanırım. Evet, silgiyle de sildiğimiz zaman kalanları da temizleyebiliyorsunuz. Ben şu an buraya klavyem üzerinden direkt yazabilir hale geliyorum. Diyeceksiniz ki kardeş madem burada yazabiliyorduk o zaman niye az önce yazamadık? Dediğim gibi bu bir yazılımsal bir hata. Bu şekilde hem el yazımı dönüştürmek suretiyle hem de dijital olarak yazmak suretiyle resim ekleyip çizip efendim söyleyeyim şuradan örneğin basalım tekrar highlighter kullanıp efendim söyleyeyim tekrar şunu şuradan kesip Şöyle bir alayım. Bunu buradan taşıyıp şuralara altındakini üstündekini gibi çeşitli seçeneklerle notumu oluşturabilirim. Şimdi buraya kadar sıkıntımız yok. Kullanıcımız dedi ki ben bir de formül yazmak istiyorum. Bunun için Google Play Store üzerinden değil de Galaxy Store üzerinden, yani şuradan S-Note uygulamasını indirmiş olmanız gerekiyor. S-Note'da bir tane not açtığımızı varsayalım şuraya ve ben buraya x, hemen şuradan bir düzenleyeyim şuna. Aynen. Kalemi de tükenmez kalem yapalım. Tamamdır. X artı 2 eşittir 4 yazdım. Yine kemente tıklıyorum. Seçiyorum. Şuna dönüştür seçeneğim var. Basıyorum. Bana seçenekleri sunuyor. Buradan formül diyorum. Ve benim el yazımı alıp tekrar formüle getirmek istiyorum ama dediğim gibi benim el yazım ziyadesiyle kötü olduğu için algılayıp bunu direkt yazamıyor. Ama eğer standart ve düzgün bir şekilde yazabilirseniz eğer bunu direkt formülü el yazısı haline getirip bir dijitale dönüştürebiliyor. Gördüğünüz gibi. Buradan da bunu kopyalayıp buraya gelip yapıştırdığımda gördüğünüz gibi az önce S nokta yazdığım ve dijitale dönüştürdüğüm formülü buraya direkt alabiliyorum. Bu da bir imkan, bu da bir seçenek. Peki ben bu dosyalarımı illa S-Note olarak mı kaydedeceğim? Hayır. Diyelim ki işimiz bitti. Sağ üstteki 3 noktaya bastınız. Burada dosya olarak kaydet var. Buna bastınız. Samsung Notes, PDF, Microsoft Word, Microsoft PowerPoint, resim dosyası, metin dosyası. Ben bunu Word dosyası olarak aktarmak istiyorum. Bastım. Metin, sadece metin, görüntü ve metinler. Tabii ki görüntüye de ihtiyacım var. Görüntü ve metin diyorum. Artık bunları ben buradan Documents altına buraya tamam diyorum ve dosyamın ismini vermek suretiyle adını da Feriha koydum ve tamam dedim. Şu an kaydetmekte. Kaydı bitti. Geldik geriye. Tekrar buradan dosyalarıma girdim. Belgeler. Documents. Bakın az önce kaydettiğim dosya artık burada Documents olarak duruyor. Word dosyası. Açtım Word'u. Burada size ilk başta herhangi bir düzenleme imkanı sunmuyor. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yaptırtmıyor. Bunu ne yaptığını hala anlamadım. Yüksek ihtimalle bu da yazılımsal bir problem şu anda. Onun da sorununu şöyle çözdüm. Biraz küçülteyim şöyle. Aynen. Dosya diyorum. Buradan kaydet diyorum. Kaydet. Documents. Belgeler. İşte belge üzerine direkt kaydediyorum burada. Kaydet dediğimde değiştir diyorum. Ve artık bana Word'de de çalışma imkanı sunuyor. Bilmemiz gereken şey şu. Az önce biz şuraya el yazımızı dijitale dönüştürdük ya. Artık bunu da bir resim olarak algılıyor Word dosyası. Yani buna direkt ben müdahale edemiyorum. Bunu bir resim olarak algılıyor.
Derken bu da bana kapak olsun. Ben bir saattir bunu uğraşıyordum. <laughs> Demek ki yapmıyormuş. Bu da gördüğünüz gibi az önce yazdığım el yazısını dijitale dönüştürdüm ve artı dijitalde Word dosyasında direkt değiştirebiliyorum. Zannediyorum ki kafalardaki pek çok soru işaretine çözüm oldum. Velev ki hadi ben bunu PDF olarak istiyorum ve az önce yaptığım işlemi de tekrar geri geliyorum şuraya. Uygulama çiftimi açayım. Hadi bu da bonus olsun. Tekrar geldim buraya. Dosya olarak kaydet dedim ve PDF olarak kaydettim. Tekrar buraya geldim. Örneğin düzenli olması için Documents'a geldim. Tamam diyorum. Şunu da sonuna silelim şunu. PDF diyelim. Ben normalde bu kadar kötü arşiv yapmam da şu an acele olsun diye hemen hallediyorum. Ve kullanacağım yeni olacak olan notuma da bir not daha oluşturuyorum şuraya. Buradan ataça basıyorum. PDF diyorum. Documents diyorum. Az önce oluşturduğum kümeler vol 1 PDF ekliyorum. Gördüğünüz gibi geldi. Bunun üstünde oynayabiliyor muyum? Evet, istenen şey yapabiliyorum. Artı bunun üzerine tekrar çalışabilir durumdayım. İstersem klavyeyle, istersem dijital olarak. Yani aslına bakarsanız birazcık kurcalayınca herhangi bir sıkıntı olmadan aslında işlemlerinizin çoğunu çözebilir hale geliyorsunuz. Bilmesi gereken konu 500-600 MB'lık dosyalarda çarşı karışıyor. Sanırım akıldaki pek çok soru işaretine cevap olabildim diye düşünüyorum. Eğer hala eksik anlattığımı düşündüğünüz, yanlış olduğunu düşündüğünüz bir şey varsa yorumlar bölümünde mutlaka bunu belirtin ki arada bakalım belki düzeltebilirim yanlış yaptığım bir şey varsa. Bu arada herhangi bir bilgi veriyorsam da denemeden vermem. Bu da ek bir bilgi olarak bulunsun. Başka bir sunumda görüşmek ümidiyle şen ve esen kalın.